Herkese selamlar, ben Tuncay Giyik. Bugün sizlerle beraber online arbitraj <laughs> nasıl yapılır bunu göstereceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Amazon nokta com'dayız. Ben size isterseniz biraz sistemin nasıl olduğunu anlatayım. Ürünlerimizi alıp Alibaba üzerinden ürettirip veya eğer üretimini Türkiye'de yapabiliyorsak Türkiye'den ürettirip, tabii ki bunların gümrük masraflarını, bütün her şeyini hesaplamanız lazım. Çünkü Türkiye'den göndermenin ekstra maliyeti de olacaktır. Kargo ücretleri vesaire. Alibaba üzerinden bunları kolaylıkla yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz onları da göstereceğim. Ben size ürünün nasıl satılacağını veya hangi ürün nasıl aratılır bunu göstermiyorum. Çünkü ben ürün gösteriyorum. Mesela birisi yoruma diyor ki ürün böyle mi bulunur? Şunu söylemek istiyorum. Ben sana ürünü nasıl bulabileceğini göstermiyorum. Ben sana taktiğini gösteriyorum. Sen bu taktikle ürün bulman gerekiyor. Zaten eğitimlerin mantığı bu. Ürün satan kişi demez ki sen gir buraya. Eğitimlerin hepsinde gözüküyor değil mi? Yastık. Demez ki gel şu yastığı ekle, bu ürün yüzde yüz satılacak. Bunun kimse garantisini veremez ki. Hadi bunu geçtim. Hani başka bir ürün olsun. Bu ürünü ekleyin, mağazanızda kesin satarsınız. Bunu dropshipping olarak söylüyorum. Öyle bir şey diyemez. Ne yapabilir en fazla? Gider bu ürüne bakar, kategorisine bakar. Der ki o zaman bu kategori üzerinden ekle. O zaman satış yapma ihtimali de yüksek. Daha alt kategorisine iner. O zaman satış gerçekleştirirsin. Ya aslında ben size ürün nasıl bulabileceğiniz hakkında taktik veriyorum ve bunu yararlanmak yerine köstek olanlar var. Anlam veremiyorum. Çünkü benim gösterdiğim şey taktik. Taktikle ürün bulmak daha kısa olması gerekiyor aslında. Sizin satan ürünü, bir de şu var. Hangi ürünlerin satılacağını da bilmeniz gerekiyor. O da zaten eğitimlerde veriliyor. Ben size zamanında hepsini göstereceğim. Sadece biraz zaman ve sabır istiyorum sizden. Örnek verelim şimdi. Madem az önce bu tarz ürünlere girdik, bu tarz ürünlerden ilerleyelim. Kek standlarından ilerleyelim. Bu ürün gözüme çarptı. Bu ürün satan bir ürün mü? Bunu nasıl öğrenebiliriz? Helium ondan bakabiliriz aylık satışlarına. Bu ürün yedi yüz seksen dört adet satıyormuş. Aylık yedi yüz seksen dört adet satışı olan bir ürün ve yüz elli dört ratings'i var. Tabii ki siz daha farklı ürünler de bakabilirsiniz. Ben söylüyorum sizlere. Sadece örnek olarak gösteriyorum ben size bunları. Bu ürünü yaptırabilirsiniz. Bu ürünü isterseniz Türkiye'den yaptırabilirsiniz. Tüm boyutları var burada, modellemesi var. Bunları yaptırabilirsiniz veya aynı ürünü tutarsınız, aratırsınız buradan ismini. Kopyalarsınız. Alibaba üzerinden yapıştırırsınız. Aynı ürünü aynı santimine kadar bulursunuz ve o ürünü satarsınız. Satıcı ile iletişime geçebilirsiniz. İsterseniz daha fazla detaylı arama yaparak ürünü tamamen bulabilirsiniz. Ben buradan bulduğum ürünler mevcut. Tabii ki bulduğum ürünleri ya da satışını gerçekleştirmeyi planladığım ürünleri size göstermeyeceğim. Fakat Alibaba'dan bu şekilde yararlanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken nokta ise şu. Şunu da hesabını yapalım. yirmi sekiz dolar kar bırakıyor. Bu ürünü biz maliyet ettiğimizde on beş dolarlık bir maliyeti olsa on üç dolar bırakıyor. Yani yirmi dolar olsun, sekiz dolarlık bir kar bırakıyor. Yani kafadan attığımız hesap kitapta sekiz yüz adet var bundan, sekiz dolar kar bırakıyor. Yani aylık sekiz yüz adet satışı var bu ürünün. sekiz dolar karından siz hesabını yaparsınız. Aslında ürün bulmanın mantığı tamamen bu şekilde. Fakat buradaki dikkat etmemiz gereken noktalar ise ürünün birebir aynı olması gerekiyor. Örnek verelim. Biz bu ürünü yapan firma ile aynı firmayı da bulabiliriz bu arada. Bu ürünün mesela biz bunu arattığımızda Alibaba'da distribütörünü bulabiliriz. Eğer elimizde fatura varsa biz bunu satabiliriz. Ama eğer tutup biz bu ürünü yaptırdığımızda kontrol etmezsek ve aynı ürün ama şu üstündeki deliklerin kapalı, delik yok varsayalım. O zaman sıkıntı çıkar işte. O zaman buradaki tek önemli nokta ise ürünün birebir aynı olması gerekiyor. Yani siz Apple ürününe Samsung koyarsanız alan kişi der ki ne oluyor? Hani o şekilde düşünün birazcık. Çünkü ürünü sadece satmanın marifeti yok. Alan kişiyle kendinize empati kurmanız lazım. Zaten ürünü eklemenin barkod vesaire bütün her şeyi bu konuda Amazon size yardımcı oluyor. Hani barkod vermeniz, koli barkodu, ürün barkodu vesaire bunları Amazon veriyor zaten size. Benim diyeceklerim bu kadar. Kısa ve öz olmasını istiyorum videoların. Çünkü mantığını anlatmaya çalışıyorum ben size. Ürün bulmayı veya ürün göstermeyi anlatmıyorum tamamen spesifik olarak. Çünkü kendi eğitimim başlayacak yakın zamanda. Eğitimden kastım şu: sıfırdan mağaza açacağız, yöneteceğiz gibi düşünün. Mağaza açmayacağız belki ama yönetimini yapacağız. Çünkü mağaza açmak kolay. Onu yaparsınız diye tahmin ediyorum. Yapamazsanız yine videosunu çekebiliriz. Bu konularda birebir eğitim almak istiyorsanız telefon numaram açıklama kısmında var zaten, arayıp bana ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Bu videoda sadece mantığını anlattık. Diğer videolarda online arbitrajı faaliyete geçirerek uygulayacağız. Belki bir iki ay sonra bunu faaliyete geçiririz. Çünkü şu an dropshipping kısmında biraz yeni mağazalar açıyoruz. <laughs> Onlarla ilgileneceğiz. Görüşmek üzere efendim, hoşçakalın, bay bay.